Şehir ekranından hepinize merhabalar efendim. Yeni ve yine bir hayat mektebinde tekrar sizlerle birlikteyiz. Rabbim hayır konuştursun, yüreklere dokundursun ve toplumumuzda değer katan, değer üreten, değerli bir insan olma vasfı taşımamıza yardımcı olabilecek değerli anekdotları paylaşmamızı, çoğaltmamızı ve bunları takdim ederek Rabbimin güzel kullarının yüreklerine dokunmasını Rabbim nasip etsin. Bugün de çok değerli bir konuğum var. Betül Soysal Bozdoğan. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Gazeteci, televizyon programcısı, davranış bilimleri uzmanı, akademisyen. Daha sayayım mı? Allah razı olsun. Efendim, hayat mektebinde öğrendiklerimizi derlemeye çalışıyoruz. Bazen sorunca ancak hatırımıza gelebilecek öyle anekdotlar yaşıyoruz ki. Ailemizle paylaştıklarımız, babamızın bir cümlesi, annemizin bir cümlesi ya da ikisinin arasında konuşulan bir şey ya da bir başkasının hayatında şahit olduğumuz şeyler Rabbimizin bir ikramı olarak bazen yüreğimize öyle bir dokunuyor ki bizim var olan istikametimize sabitleme, yanlışlarımızı fark etme, daha güzel taraflara bizi meylettirme gibi çok güzel işlevleri oluyor. Bugün de Allah nasip etti sizinle birlikteyiz. Çok memnunuz. Allah razı olsun. Tekrar hoş geldiniz.
Allah razı olsun ablacığım.
Sizin hayatınızda hala hatırladığınızda sizin duygulanmanıza, şükretmenize vesile olacak eminim ki çok anekdot vardır, çok güzel şeyler paylaşmışsınızdır. Bir toplumda var olan bir duruşun altında, var olan bir tarzın altında sayısız dinamikler vardır, sayısız etkileşimler vardır. İnşallah aklınıza geldiği kadarıyla nasibimize ne düşerse bugün sizden duymak üzere buradayız. Hayırlısıyla inşallah. Yaşadıklarınızdan aklınıza gelen ve sizi çok etkileyen kesitleri sizden istirham ediyoruz.
Evet, böyle parça parça kesitler, öyle mi?
Evet, evet.
<laughs> Öncelikle şunu ifade etmek isterim Salih ablacığım. Yani uzunca bir dönemdir siyaset ve gündemi takip eden bir gazeteci olarak işte hayatın içinden konuşmalar veya işte hayatınızdan biyografi çalışması yapalım falan vesaire gibi teklifler geldiğini hep erteliyordum. Tabii ama sizden böyle bir davet gelince emir telakki ettim ve onur duydum, şeref duydum.
<laughs> Estağfurullah, istirhamımız olur.
Çok teşekkür ediyorum davet için.
Estağfurullah, o onur bize ait.
Çok geniş kitlelere ulaşıyorsun.
Ben teşekkür ederim.
Sesin ve yüreğin daha doğrusu.
Şükürler olsun. İnşallah, inşallah. Allah razı olsun. Rabbimizin ikramı.
Hayırlara vesile kılsın diyelim İnşallah.
Amin, amin. İnşallah. Teşekkür ederim.
Tabii senin benim hayatımda çok özel bir yerin var.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Çok o nedenle buradan biraz başlayayım o halde.
Teşekkür ederim. Çok şükür. Nasıl isterseniz.
2007-2008 yılında TVNet'te Lila ve Mor isminde bir program yapıyorum.
Başarılı Kadınların Hayatları, biyografi çalışması. Çok başarılı bir programdı hakikaten. Özellikle muhafazakar mütedeyyin camia tarafından çok takip ediliyordu. Bir gün dedim Saliha Erdim diye bir hani psikolog var, bir danışman ve çok seviliyor. Hani programımızı alsak nasıl olur?
Çok özür dilerim. O arada çok hani bu alanda olunca çok karıştırılıyor.
Evet.
<clears throat> Psikolog, davranış bilimleri uzmanı, aile danışmanı diye. Ben hani psikolog değilim, aile danışmanıyım. Buradan bir hani yanlış anlama çıkmasın diye de düzelteyim.
Peki efendim.
O zamanlar davranış bilimleri uzmanıydım.
Evet, evet ve tabii dediler hani program ekibimiz çok hani güzel olur. Derken yayınımızı yaptık. Çok da güzel ses getirdi. Çok sıcak, samimi bir yayın oldu. Ve bir iki gün sonrasında sizden çok uzunca bir mail aldım ben. Hayatımda ilk defa böyle bir mail alıyorum. <laughs> Tabii bu benim için yani çok farklı ve çok özel bir şeydi. Hayatıma çok değer katan bir şey oldu. Ve o mailde siz bana küçük, dar kapsamlı bir kaliteli hayat ekibi diye bir arkadaş grubumuz var. Ona dahil olur musunuz teklifi getirdiniz efendim.
Evet.
Ben şaşırdım. Öncelikle çok şaşırdım ve sonrasında çok mutlu oldum. Çok seve seve elbette kabul ettim. O günden bugüne yol arkadaşlığımız, abla kardeş ilişkimiz devam ediyor elhamdülillah.
Evet. Aynen. Şükürler olsun.
Bu çok çarpıcıydı benim için. Çok güzel paylaşımlarda bulunduk. Hayatımızın bazen zor zamanlarında birlikte olduk. Bazen çok güzel zamanlarını paylaştık elhamdülillah. Her zaman bir abla olarak elimizi tuttunuz. Allah razı olsun.
Şerefle.
Çok teşekkür ediyorum her şey için ve bu arkadaşlık için, dostluk için.
Rica ederim. Estağfurullah. Estağfurullah. Sizi tanıdığımda sizin hep hakkı ve hakikati arama derdiniz, hep yüreğinizin şefkatle, merhametle ve doğrulara açık, hakikate açık bir tarafınızın olması beni çok etkiledi. Bizim çevremizde ne kadar sağlam düşünen insanlar varsa gücümüz o kadardır. Arkadaş demek kendisine benzediğim kişi, benzeyeceğim kişi demektir. O yüzden de şu anda iki tane kaliteli hayat ekibi var. Birincisinde siz varsınız, ikincisi biraz daha yaşı küçük jenerasyon. Allah'ıma hayatımda olduğu için şükrettiğim bir hanımefendisiniz. Her şeyinizle, duruşunuzla, niyetinizle, çabanızla, gayretinizle, ilkelerinizle, her şeyinizle.
Teşekkür ederim. Aynı şekilde bir mukabele.
İyi ki Rabbim bizi karşılaştırdı. İyi ki Allah öyle bir teklifi bana yaptırdı.
Şükürler olsun.
İyi ki şu anda Sizinle kardeşiz.
Elhamdülillah Salih ablacığım, medya öyle bir şey ki bu alanda çalışmak insana gerçekten çok büyük zenginlikler katabiliyor. Çok güzel bir çevre hediye ediyor hakikaten. Bazen şöyle diyorsunuz, tanıştık, üzüldük, tanıştık, sevindik. Bu anlamda hakikaten tanış olduktan sonra sevindiğim, mutlu olduğum ve defalarca şükrettiğim bir ablam oldunuz. Allah razı olsun.
Şükürler olsun, ben de öyle. Allah sizden de razı olsun. Peki efendim, ben sizi tanıdığımda sizin çok güzel bir bakış açınız var. Bir insanın hani nereye doğru gittiği ve nasıl bir insan olarak gittiği çok kıymetli bir şey. Siz duruşunuzu netleştirmişsiniz, yürüyüşünüzü netleştirmişsiniz ve sürekli bir gelişim içerisinde ve bir hakikatin, bir doğrunun varlığını arama çabanız çok heyecan verici, çok güzel. Bunun oluşmasında annenizin, babanızın yaşadıkları, öğretmenlerinizin ya da hayatın herhangi bir kesiti içerisinde sizi etkileyen şeyler neler oldu acaba?
Ben Gaziantep'te doğdum, büyüdüm. Ailem Gaziantep'te yaşıyor. Annem, babam, kardeşlerimin büyük kısmı hali hazırda. Tabii siyasetin içine doğmuş bir aile yapısı içerisinden geliyorum. Babam çok eski bir teşkilatçıdır. Annem hakeza öyle. Gaziantep'in ilk komisyon başkanı, bölge müfettişliği vesaire yaptı. Dolayısıyla böyle bir hayatın içine doğduk. Çok kesifleşmiş bir hayat, çok yoğun bir hayat. Sonraki süreçlerde de aynı şekilde devam etti benim hayat serüvenim açıkçası. Ve mesela bakıyorum babam çok ilkeli bir insandı. Özellikle dürüstlüğe çok dikkat ederdi. Ticaretinde yine ilkeleri vardı. Ve özellikle bize yani hem yaşam tarzıyla bunu ifade ederdi hem söylemleriyle. Bir hak ve batıl savaşı mücadelesi var. Yani hayat felsefesinin temeline bunu koyar her zaman için. Hak ve batıl savaşı her daim devam edecek bir şey. Bu hani bazen parti olur, bazen grup olur, bazen başka bir şey olur. Tabelalardan bahsetmiyoruz. Onlar değişebilir. Ama en temelde pozisyon aldığımız yer neresi? Önce buna bakacağız. Hak ve batıl savaşı kıyamete kadar devam edecekse bu noktada İlahi Kelimetullah sancağının yüceltilmesi noktasında bir gayretimiz, bir çabamız var mı? Bunlar çok önemli ve babam bunu adeta yani et ve kemik gibi bir elbise gibi üstüne giymiş bir şekilde yaşam tarzıyla bize bunu gösterdi.
Evde böyle vaazlar yapmazdı. Fakat biz onu bizzat kendisinin şahsında bunu görürdük. Sonrasında annem bu halkaya dahil oldu. Zaten çocuklar, tüm aile bu şekilde o yaşam içerisinde var oldular. Parti çalışmaları, işte vakıf çalışmaları, bunun yanında tasavvufi faaliyetler vesaire derken gerçekten çok sosyal bir çevrenin içerisinde biz de bir şeyler yapmaya gayret ettik. Çünkü o da telkin ediliyor. Sen ne yapıyorsun?
Tabii ki.
Ben işte 15-16 yaşlarında medyayla tanışıklığım oraya gidiyor. İşte 90'lı yıllarda özel radyoların, özel televizyonların artık Türkiye gündemine girdiği bir süreçte yerel bir radyoda, Vahdet FM'de ben de işte kendi çapımda bir radyo programı yapmaya başlamıştım.
Küçücükken.
Evet, onun öncesinde tabii benim mikrofonla tanışıklığım 8 yaşına kadar iner. Çünkü <laughs> evet, annemin işte pek çok organizasyonu olur.
Oo, maşallah, sübhanallah.
Gaziantep ölçeğinde konferanslar düzenler, işte defileler, tiyatrolar hiç bitmez.
Çok aktif, çok enerjik, çok güzel.
Çok aktif. Evet, illa benim elime de bir mikrofon verilir. Hadi sen de bir şiir oku falan vesaire. Ben de böyle heyecanlı şiirler okumayı çok severim. <laughs> Hanımları coşturmayı çok severim. Derken tabii gençlik yıllarına geldiğimde Milli Gençlik Vakfı temsilciliği de yapmıştım o dönemde. Radyolar açıldığında yalnız oradaki babamın ufkuna hayranım hakikaten. 90'lı yıllar muhafazakar ve mütedeyyin kesim yeni bir yaşam tarzı inşa ediyor. Neyi yapmalıyız, neyi yapmamalıyız?
Aynen.
Mesela siz de hatırlarsınız o dönemde değil mi? Marmara FM miydi Salih ablacığım?
Aynen. Evet, evet canım.
Siz de programa başladınız, radyo programı.
Evet, aynen.
O dönemlerde mesela çok tartışılıyordu. Kadın sesi helal midir? Olmalı mı, olmamalı mı? Kadın medyanın neresinde olmalı vesaire. Bu tartışmalar çok canlıydı.
Hala devam ediyor o tartışmalar bazı kesimler tarafından.
Evet. Tabii yani yeni neslin sorgulaması güzel. O noktada olumsuz bir yorum yapmayacağım. Fakat 90'lı yıllarda kız çocuğunun hani elinden tutup radyoya götürmesi, çünkü beni götüren babam oldu. Kız çocuğunu hem okuması yönünde teşvik etmesi, hem toplumla bazı problemleri paylaşması, bazı güzellikleri paylaşması noktasında radyo programını teşvik etmesi bence çok özel bir şeydi bir baba olarak.
Kesinlikle.
Onun hikayesi de şöyle: bir gün işte evde radyo dinliyoruz. Pazar günü tabii o süreçlerde o yayınlar çok izleniyordu, çok dinleniyordu.
Evet, evet.
Ve İmam Hatip'ten bir ablamız yapıyor o yayını. Babam söyledi, kızım sen neden yapmıyorsun, sen de yapabilirsin şeklinde teşvik edici oldu.
Ne güzel. Ne kadar güzel.
Hiç öyle bir düşüncem yok aslında. Ben de olur mu baba falan derken kendimi radyoda buldum.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> 2 sene kadar o program gitti.
Maşallah.
Yani dolayısıyla böyle bir ortamın içinde olmak tabii ki bize çok şey kattı. Annem hakeza çok inançlı, çok kanaatkar ve mutlu bir kadın.
Yani mutlu bir anne gerçekten çok şey, çok şey.
Çok şey değil mi?
Yani hani aile tasavvuru dediğiniz zaman çocukluğuma gittiğimde hep şöyle bir resim, şöyle bir kare. Mutlu, huzurlu, böyle bazen şarkılarla bazen ilahiler söylenerek yapılan yemekler. Yani mutlu bir mutfak, mutlu bir yuva ve sosyal bir ortam.
Ne güzel. Çok şükür.
Babamın o dava aşkı, dava tutkusu, dava şuuru, hep bunlar geliyor aklıma.
Ne kadar güzel.
Gaziantep dediğim zaman, çocukluğum dediğim zaman elhamdülillah.
Ne kadar güzel.
Bugün yani eğer bir şeyler için çaba sarf ediyorsak en temelde bu duygular var.
Çok güzel. Bunlar o kadar kıymetli ki gerçekten burada ağırladığımız misafirlerimizin tamamında diyebilirim. Anne baba etkisi çok büyük. Eğer bir ilkeli duruş sahibi olunmuşsa, bir yöne yönelinmişse ve bu da sağlam bir yönse anne babanın direkt etkisi, özellikle o çocukluk döneminde anne babadan alınan her şeyin direkt olarak çocuğun zihnine, gönlüne yerleştiği dönemlerde çok kıymetli olmuş. Allah razı olsun. Peki efendim, sizin bir de tahsil hayatınız var, medya hayatınız var. Şu anda da çok aktif olarak Allah razı olsun çok takip ediyorum sizi ve çok beğeniyorum tarzınızı, yorumlarınızı. Normal bir haber sunucusu değilsiniz. O açıdan programın işlevi de çok farklı. Allah razı olsun. Peki sizi bu noktada istikamet üzere olmanızı devam ettirecek kaynaklar, kişiler, yine çocukluğunuzda belki öğretmenlerinizden, belki çocuklarınızdan öğrendiğiniz ilave şeyler var mı acaba?
Evet. Şimdi öncelikle şunu vurgulamak isterim Salih ablacığım. İslam dini çok sosyal olmayı da bence telkin ediyor. Yani emri bil maruf ve nehi anil münker dediğimiz şey. İyiliği tavsiye etmek, kötülükten çekmeye gayret etmek.
Evet.
Yani bu temel ilkelerden birisi bence. Yani bir mümin, bir Müslüman asosyal bir hayat yaşayamaz bana göre. Dolayısıyla bir gayeniz varsa, bir çabanız varsa bu toplum için, ben kendim işte medyada, radyo deneyimiyle buldum. Sonrasında tabii onu ben meslek olarak düşünmemiştim açıkçası. Sonrasında İstanbul'a evlilik nedeniyle göç ettikten sonra, iki çocuk annesi olduktan sonra çocukları belli bir noktaya getirdiğimde ve benim için akademi hayatı, iş hayatıyla birlikte devam etti. O süreçte radyo yaptım, acaba televizyonda yapabilir miyim diye düşünerek bir deneyimleme yapmak istedim. Bir kendime şans vermek istedim. Bu anlamda girişimci bir ruhum var.
Maşallah.
Reddedilmek beni açıkçası geriye düşürmüyor. Yani reddedilebilirim, başaramayabilirim, sorun değil ama denemeliyim şeklinde.
Tabii. Bu o kadar kıymetli bir şey ki, inanç ki.
<laughs> Evet. Böyle bir bakış açısına sahibim açıkçası ve gençlere de bu noktada söylüyorum. Deneyin, denemeden bilemezsiniz.
Aynen.
Kendinize bir bakın, objektif bir şekilde değerlendirin.
Burada çok güzel bir sözden söz edebilir miyim?
Lütfen.
Kime ait olduğunu bilmiyorum ama anonim bile olabilir. Açılmamış kanatların büyüklüğü belli olmaz.
Evet, kesinlikle.
Denemeden bilemezsiniz dediniz ya.
Evet.
Bana bunu çağrıştırdı. Çok doğru.
Çok ilginç bir şekilde aslında yapıp yapamayacağımı bilmiyordum. Çünkü İletişim Fakültesi mezunu değilim. Bir aslında sosyoloğum. Ve o dönem işte TV5 yeni kuruluyor. Yusuf Kaplan Hoca başında. Ve bunun duyumunu da annem almış. Annem diyor ki işte böyle bir televizyon kanalı kuruluyor Betül, haberin olsun. Ben de aa diyorum, anne yapabilir miyim acaba, hemen gideyim <laughs> görüşeyim. Böyle bir CV hazırlayıp gitmiştim.
Ne güzel.
Yusuf Kaplan hocamız da çok kendi şahsına münhasır bir kişiliği var.
Evet.
Bir ışıkçı, bir kameraman bile işe alacaksa mutlaka sorar, Sezai Karakoç'u tanıyor musun? <laughs> Öyle bir bakış açısı var ve bana dediler hadi bir demo çekelim. Ben de bilmiyorum yapıp yapamayacağım ama oldu. Yani ben de kendimi iyi hissettim. Kameralar karşısında gayet rahattım. Ve sonuçlarına da baktığımız zaman İlk Adım isimli bir programla aslında evet medya hayatım başlamış oldu.
Oo. <laughs> Adı üstünde.
Evet, Yusuf Kaplan Hoca ile bizim çok farklı bir iletişimimiz vardı. Yani böyle bir hani genel yayın yönetmeni gibi değil, bir hoca talebe ilişkisi gibi. Çünkü ben de işi orada öğreniyorum.
Evet.
Yani yapımcı nedir, yönetmen nedir, sunucu ne yapar, nasıl hazırlık yapar, röportaj öncesi, röportajı nasıl yönetir vesaire. O süreç 2004'te benim için başladı. O ara süreçte de işte çocuklarımızı belli bir noktaya getirmiştik. İki kızım üst üste doğdu, 2 yaş arayla. Biri 3, biri 5 yaşındayken. Çocuklar işte kreşteyken haftanın belli günlerinde çalışıyordum part time şeklinde. Bu süreç böyle ilerledi. Sonrasında TVNet'te yer aldım. Derken TVNet'te Lila ve Mor programı çok iyi giderken sonra Özne Kadın isimli bir program yapmıştım. Her şey aslında gayet iyiydi fakat duygusal bir sürece girdim sanırım ve üçüncü çocuk için aslında izin isteyebilirdim ama nedense istifa ettim. <laughs> Bilmiyorum neden yaptığımı fakat biraz geri çekilmek istedim sanırım. Bazen insanın dinlenmeye, kendini dinlemeye, demlenmeye ihtiyacı var ve özellikle hani sizin çok fazla hanımefendi takipçiniz de olduğu için söylemek isterim.
Bazen böyle bir ihtiyaç olabiliyor. Demlenmeye. Allah razı olsun. Estağfurullah.
Hamilelik süreçlerinde özellikle o süreci dolu dolu yaşamak her anlamda bebek için de çok iyi bir şey. Dolayısıyla hani oku Hedefe ulaştırmak için de yayı önce bir geriye çekersiniz.
Aynen, çok güzel.
Biraz bir geriye çekilmek ihtiyacı oluyor.
<laughs> Aynen.
Ve işte bebeğimiz doğduktan sonra da belli bir seviyeye geldikten sonra 24 TV'de işe başlamıştık. Haber, bu sefer haber alanında oldu. Sonrasında 3 senenin ardından TRT'den teklif geldi 2013'te. TRT'ye transfer oldum. Halen de orada devam ediyorum. Bu süreçlerde tabii ki ablacığım sizin bahsettiğiniz ve açtığınız konu elbette her şeye tamam diyen bir kişiliğim yok. Belli bir istikametim var. Belli bir seviyeden sonra da hatta en başından beri diyelim. Yani ilkeler üzerinden ilerleyen bir insanım. Yani bu kazanç veya geçim konusunda tamamen tevekkül sahibi olmak gerektiğine inanıyorum. Yani Allahü Teala onurlu Müslümanı seviyor diye düşünüyorum.
Aynen.
Dolayısıyla bu noktada hani rızık konusunda Allah'a güvendikten sonra ve onurlu Müslüman duruşunu kendinize hep telkin ettikten sonra her zaman başınız çok dik oluyor. O noktada ilkelerinizden taviz vermiyorsunuz. Tabii savrulmalar olabilir mi? Olabilir. Bu noktada kendinizi hemen uyarıyorsunuz. Yani belli bazı gelişmeler sonrasında dış etkenler sizi deniyor zaman zaman, sizi sınıyor. Aslında orada Allah sınıyor. O noktada uyanık, agah olabilme noktasında bizim eğer elimizde kilometre taşlarımız varsa hemen oraya bakıyorsunuz. Ve o süreçten sonra da devam ediyorsunuz. Zaman zaman hayır diyebilmek, zaman zaman hayır ben o işi yapmam, ben burada devam edeceğim diyebilmek, niçin yaptığımızı bilmek çok önemli. Çok popüler bir insan olmayı istemedim hiçbir zaman. Bana ulusal kanalların kadın kuşakları için de teklifler geldi mesela. Öyle bir teklifi kabul etseydim sanırım bugün beni tüm Türkiye tanıyor olacaktı.
Gene tanıyor sizi tüm Türkiye.
<laughs> Bunu çok istemiyorum zaten de. Yani şunu söylemek istiyorum. Amaç ne? Popüler olmak mı? Hayır. İşe yarar bir şeyler ortaya çıkarabilmek, bunun gayretinde olmak.
Evet.
Yani topluma faydalı olabilmek, ümmete faydalı olabilmek. Bunları ben çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Bunları konuşmaktan çekinenler de var. Hayır, kimliğimiz belli.
Aynen.
Çok net olmaya gayret ediyorum açıkçası.
Allah razı olsun. Çok da iyi yapıyorsunuz. Rabbim her zaman ömür boyu uzun bereketli bir ömür içerisinde Rabbimizin istediği duruşu koruyarak, çıtamızı hep yüksekte tutarak yaşamayı Rabbim nasip etsin.
Amin, amin ablacığım.
Değerli hanımefendi, zaman zaman bizim, sizin de biraz önce ifade ettiğiniz gibi sınandığımız durumlar oluyor. Hani Rabbimiz buyuruyor ya, ben sizin ne yapacağınızı görmek için, denemek için hayatı ve ölümü yarattım diyor. Şimdi bizim korkularımız oluyor toplum olarak. Rızık korkumuz oluyor.
Statü korkumuz oluyor, el ne der korkumuz oluyor. Yani gençlere, bizi seyredecek olan değerli kardeşlerimize aslında cevabını kısmen de verdiniz ama özel olarak da sizden bunun cevabını alarak toparlamış olalım. Korkularımızı nasıl yenelim? Bu korkular neden oluşur ve kendi hayatınızda da mesela siz bazı örnekler verdiniz. Böyle olduğu zaman hiç hani duruşunuz, ilkeniz olduğu zaman, rızık endişeniz olmadığı zaman güçlü oluyor ve güçlü duruyorsunuz diye. Buna ilaveten gençlere ve bizi seyredenlere ne tavsiye edersiniz?
Estağfurullah. Sadece bir tecrübe paylaşımı diyelim. Tabii hayat farklı farklı imtihanlarla geliyor. Hayatın içerisinde pek çok kaygı ve korkuya kapılabiliyoruz. Gençler açısından da bakabiliriz, hanımefendiler açısından da, beyefendiler açısından da gerek iş hayatı, gerek aile hayatı, gerek okul hayatı, gerek kariyer hayatı. Çeşit çeşit süreçlerimiz var. Bu noktada inançlı olmak gerçekten güzel bir dayanak. İnsanın gerçekten bu hayat gailesi içerisinde elini çok rahatlatan bir şey olarak düşünüyorum. Bununla birlikte her ne kadar inançlı da olsanız, ilkeleriniz de olsa insan hakikaten yalnız kalırsa eğer bu çok zorlayıcı olabiliyor. Bazen kilitlenebiliyorsunuz. Bazen çözüm üretme noktasında sıkıntıya düşebiliyorsunuz. İşte bu noktada istişare bence devreye giriyor. Yani Allah-u Teala isteyen herkese nasip etsin diyorum. Böyle yanında, yöresinde, değil mi?
Çok kıymetli bir şey.
Danışabileceği, sorabileceği, istişare edebileceği veyahut da bir sorunu olduğunun fark edilmesi, ona sevgiyle onun sevgiyle kuşatılması, sevginin şartsız bir şekilde verilmesi. Bunlar çok güzel şeyler hakikaten. Bu bazen hani bir abla olabilir, bazen bir büyüğünüz olabilir, bazen bir komşunuz olur. Yani Allah'ın yardımının nereden geleceğini bilemezsiniz.
Aynen.
Ben de hayata dair pek çok sorularımın cevabını hakikaten sizin yaşamınızda, söylemlerinizde buldum.
Estağfurullah.
Ve özellikle iki şeyi sizden çok öğrendiğimi zannediyorum.
Allah razı olsun. Ne güzel, şükürler olsun.
Bu çok yardım edici bir şey diye düşünüyorum hayata dair. Mesela nitelikli dua etmek. Daha öncesinde sizle tanışmadan önce ezber cümlelerle dua eden birisiydim. Nitelikli, düşünerek, detaylandırarak Rabbimden istemek müthiş güzel bir şey.
Bu Allah'la olan o hasbihali de güçlendiriyor.
Evet.
O feyzi de artıran bir şey.
Kesinlikle.
Oradan farklı bir yol açılıyor. Dünya yükü de hafifliyor. Yardımı hissediyorsunuz adeta iliklerinizde. İkincisi de mesela çokça sadaka vermek. Sadece kendiniz için değil, çevrenizdeki herkes için, danışanlarınız için bile biliyorum.
Evet. Evet. Evet, çok şükür.
Hemen bir sadaka atarsınız.
Evet, çok şükür.
Bu da yine öyle. Yani aciz olduğumuzu bilmek çok güzel bir şey. Biz kuluz ve aciziz.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Rabbim senden yardım istiyorum.
Evet.
Bu çok güzel bir şey. Bence hayatta bu tür dayanaklarımız olursa daha işimiz kolay olacak diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çok zor değil. Hayat çok zor değil. Sadece doğru yolda olmak ve kolaylaştırıcı unsurların farkında olabilmek, çok okumak, her zaman üretken olmak, gelişmeye açık olmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Bizim maalesef toplumumuzda belli bir yaştan sonra, 60'tan 65'ten sonra diyelim artık ben yaşlandım. Ne yapmalıyım? Belli kalıplar var. Sanki her şey bitmiş gibi. Hayır. Halbuki en verimli çağındasın.
Evet, ben hala <laughs> İngilizce çalışıyorum.
Ah hocam siz var ya.
İnanın çantamda.
En son İngilizce sınavına girmişsiniz, duydum.
Ona girdim. Zaten onları hep denemeye girdim. Hazırlıklı olmadan.
Evet.
Şimdi Mart'ta bir sınav olacakmış. Ona hazırlanmaya çalışıyorum.
Hı hı.
İnşallah yüksek lisansı birlikte bitirdik.
Evet.
Tez yazacağım. Ondan sonra doktoraya gideceğim. Daha yani 70'e yaklaştık. Tez yazacağım. Doktoraya gireceğim.
Elhamdülillah. Profesör olacağım diyordunuz, unutmayın.
Fakat ondan sanki vazgeçiyorum. Çünkü sürekli akademide olmak gerekiyor.
Hı hı.
Çantan elinde, hocanın peşinde dolaşacak.
Evet.
Ben onu yapamayacağımı anladım.
Hı hı.
O yüzden de hani hedefimi değiştiriyorum.
Evet.
Profesör olmaktan vazgeçtim.
Hı hı.
Doktora bana yetecek. Doktoradan sonra okumalarımı ilerleteceğim.
Harika.
Yaptıklarımı ilerleteceğim.
Bazen de hedefleri küçültmek gerekiyor, değil mi?
Tabii ki. Çünkü düşündüm ki o benim işlevselliğime uygun bir statü değil.
Evet.
Profesör olmak benim için hani çalışmanın bir sembolüydü. Ulaşmak istediğim bir profesörlük sembolüydü. Ama o sembolün içeriği, yardımcı doçentlik, doçentlik, ondan sonra profesörlüğe gider süre ben üniversitede bunu çanta elimde dolaşarak yapmak istemiyorum.
Evet.
Dolayısıyla içeriğini anladıktan sonra dedim ki ben doktoraya kadar yapacağım.
Evet.
Ondan sonra belki başka alanda ilerleyeceğim.
Hı hı.
Kendi alanımda belki okumalar yaparak, bilmiyorum ne olur, Allah ne gösterir, ömrüm olursa hayırlısıyla inşallah.
Evet. Allah sağlık, sıhhat, uzun ömür nasip etsin.
O yüzden yani son nefesime kadar Allah'ın yolunda tutacak bilgi ve çevreyle, akıl olgunluğuyla, yürek bütünlüğüyle, kavi imanla bir yol yürüme biçimini Rabbimden kendim ve ümmeti Muhammed için diliyorum.
Amin, amin. Çok güzel bir dua oldu. Gerçekten.
Allah razı olsun.
Çok değerli hanımefendi, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Eviniz İstanbul'un tükendiği yerde. <laughs> Bunu biliyorum.
Evet.
Ama buna rağmen hiç hiç kırmadınız.
Koşa koşa, koşa koşa geldim. Çok teşekkür ediyorum.
Allah sizden razı olsun.
Ecmaîn.
Rabbim meleklerine bile size dua ettirsin. Ne zaman sıkışsanız, bunalsanız Rabbim kuşun kanadıyla size ilham versin.
Amin.
Yüreğinizi ferahlatsın ve doğru istikameti zihninize, gönlünüze nakşetsin.
Amin. Ecmaîn ablacığım, bu duayı almaya gelmişim. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Estağfurullah.
Var ol. Hep başımızda ol inşallah.
Siz de Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Siz de öyle hayatımızda olun inşallah. Evet efendim, bugün de çok güzel bir bilgi derlemesi yaptık. İnşallah sizler için de aynı değerdedir. Teşekkür ediyorum çok değerli konuğuma ve seyrettiğiniz için siz değerli kardeşlerime. İnşallah daha iyi, güzel, faydalı bilgileri derleyeceğimiz başka bir hayat mektebinde tekrar sizlerle birlikte olabilmek duasıyla. Allah'a emanet olun efendim. Hoşçakalın.